Veda vakti. Veda etmen gerekiyorsa bu şimdi olmalı. Yarın değil, yarından sonra değil, öteki gün hiç değil. Şimdi, şu an olmalı. Sonrası mı? Ya çok geç, belki de unutulmaz gerçek. Yollar tam zamanında ayrılmalı. Yolcu tam zamanında durakta olmalı. Araç zamanında hareket etmeli ve giden ardına bakılmamalı. Gidecek olan da, kalacak olan da kendini bilmeli. Yaşananları olgunlukla karşılamalı. Zamanı, günü, saati karıştırmamalı. Ve hiçbiri gidilecek yolun karşısında durmamalı. Sonra mı? Sonrası ya gerçek ya da çok geç. Zamanında gerçeklerle yüzleşmeli insan. Bunu asla es geçmemeli. Gelen günü sevgiyle kucaklamalı. Dünden beriden bahsetmeden, lafı dolandırmadan, isyan etmeden gitmeli yoluna. Zamanında yaşamalı yaşanması gerekenler. Yakası her daim dik durmalı. İsyan olmamalı kitabında. Üzülmemeli. Gerekirse de üzülmeli. Ama keder olmamalı. Veda etme vakti şimdi. Yolcu durmamalı. Karşındaki eli tut olgunlukla ve hoşça kal demesini bil. Bırak şimdi. Ama yaşama sıkı sıkı sarıl ve bırakma. Böyledir bu işler. Böyledir gidişler. Böyle olmalıdır belki de. Bir sonbahar gibi yapraklar yere dökülmeli. Bir kış gibi acılar yüreklerde demlenmeli. Tohum tam vaktinde yere düşmeli. Yağmur yağmalı, güneş açmalı üstüne. Aşk sevdaya karışmamalı. Ve yeşil bir fidan gibi yeşermeli yüreklerde. Bir sis yoğunluğu olmamalı ruhunda. Bir su birikintisi gibi hesap sormamalı zaman sana.
Bil ki yapamazsan bunları, belki de veda edemeyeceksin hiç. Kişi bu gerçeği unutmamalı.